Bu diss Bay Mardinli Serseri ve tayfası tarafından ananızın amına armağan olsun orospu çocukları.
altmış üç style anana gol sopası koyarım. Deliyi tutturmak için amını oyarım. Memeleriyle beatbox yaparım. Bacını tutsam amına koyarım.
altmış üç style rotari de geldi bacının eteğini dalıp da deldi Kurdiş kayacağım sana lavi küçük kara baveteni ve kara rotari de vak şeratını kuzeycete xwata bikire kara.
altmış üç style anana kayacağım valla, tam bir Kürt burada sokacak bacına, bir an stili bela sikecek ananı toprak altı mezarda. Mardinli serseri bacına sokacak ananı azdıra azdıra. Ulan orospu çocukları, Mardinli serseriye disme attınız, başınıza büyük bir bela açtınız, analarınız orada burada olmuş fahişe. Sonra getirin biz de sikelim, para kazandıralım size.
altmış üç style senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı, teyzeni, dayını, dedeni, nineni, kundaktaki bebeni, emesen arkadaşını, hürriyetini, cüriyetini, ilimini, bilimini, dilimini, bir an stili bela anana kayarak siksin. altmış üç style ez kuzey diyeta futbol topu texme, ez şut lexem bavê doksan kalem kuzey diyeta xwatan yolavi kuçuku kara tu çawa qarış rotari de dedi ez kuzey xwatanem tam bir Kürtün damene ev kuzey xwata ucetene. Bir an stili bela bacına soksu.
altmış üç style anana at yarrağı koyarım. Gerekirse bacına biner olta atarım. Denizde kum ananda midye yerim, o midyeyi sindire sindire. altmış üç style ben tam bir Kürt, Viran stili belanın yeğeni. Senin başını çıktığı yere sokarım. Orospu çocuk, bir daha dayıma laf atarsan var ya alayınızı sikerim lan. Orospu çocukları. altmış üç style ananın amına ağaç diker. Gölgesinde var ya bacınızı sikerim orospu çocukları.
Çilli. Hemen hemen şimdi. Hemen hemen şimdi. Bom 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 çilli bom.
Hamam tası gümüşten, yeni geldim sikişten. Bunu bana öğreten senin dümbük enişten. Oo çilli, çilli yavrum çilli. Hele hele şimdi şimdi bom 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 çilli bom. Yalancının yancına, bin devenin kancına. Anan çamaşır yıkarken sabun kaçmış amcına.